Oysa ölüm kadar sevmiştim seni. Onun kadar gerçek ve onun kadar dost bilmiştim seni. Seni yanımdan alan aklımdan da alabilir mi? Ya da şu acıyan sol yanımdan. Bir tek kurşun çaredir bu acıya. Rabbim sen bu kulunu bağışla. Bedenim çürürken bu kara toprakta, ruhum seni bekleyecek buralarda. Hep böyledir, birileri yalan olur, birileri yanan. Çok görme bu halimi, elimde olmayan şeyler vardı. Ellerin mesela. Sen giderken beni nereye götürdün? Aylar oldu, kendime bir türlü gelemiyorum. Aşkın ölüm kokusu sarmış etrafımı. Sana son sözüm elveda. Bilmezdim bu derdin seni yolundan, beni solumdan edeceğini. Sen gidince boğazıma dolandı bir kördüğüm. Benimle yaşamaktan mı korktun ey uğruna öldüğüm? Ama olmadı, hiç olmadı. Sen kandın güneşin o parlak rengine, bense bana bıraktığın yağmurların altında boğuldum gizlice. Ben böyle yaşıyorum işte, bir şeylerin anısıyla, bir şeylerin acısıyla. Seni hatırlatan her şeyde katledilmiş mutluluklarım var. Her gülüşüm kanla karışık, yağmurlu şimdi. İçim yanıyor anne, saçımdan tırnağıma kadar zehir zemberek bir acı. Aynen küçükken şımardığımda ağzıma sürdüğün biberin tadı. Kendimi sana bırakıp gidesim var. Umudunu yitirme diye bütün düşlerimi bıraktım gökyüzüne. Ya sana gelecekler ya da vurulup düşecekler hain bir yüreğe.
Beni bana emanet ettiğin gibiyim. Ne gözlerime göz değdi, ne yüreğime ateş. Seni acılarımın içinde canım gibi saklıyorum. Umut ve unut arasında bir harf. O harfle aramızda bir harp var. Ben sadece çocukluğumda hiçbir şey düşünmeden erkenden uyuduğum gecelerimi özledim. Çektim tüm umutların fişini. Kırk yıllık kırık bir hatır bıraktım fincana, kahvesinden değil, bıraktığım dudak izlerinden. En güzel şiirdir mezar başında edilen dualar. İçinde iyi dilekler vardır, gidene geç kalan. Ne konuşarak ne de susarak bazı gerçekleri sadece noktayı koyarak anlatabilirsin. Çünkü bazıları ne demek istediğini ve neyi kaybettiğini ancak yokluğunda anlar. Ya susmak ya da suskunluktan daha kıymetli bir söz söylemek gerekir. İnsan her şeyi unutuyor da en ihtiyacı olduğu zaman yanında olmayanı aklını kaybetse unutmuyor. İşi düşenin kardeşi olduk, işi bittikten sonra düşmanı olduk. Olay bundan ibaret. Öyle yorgunum ki bugünlerde, öyle kırgınım ki bazılarına. Öyle güvensizim ki insanlara, öyle korkuyorum ki insanları sevmekten, onlara değer vermekten öyle canım acıyor ki yapılan haksızlıkları, vefasızlıkları hatırladıkça. Siz kendinize inanın, başkaları da size inanacaktır. Arif'e sorarlar, duası kabul olan birini bilir misin? Der ki, duası kabul olanı değil, duayı kabul edeni bilirim. Sen gönlünü ona ver. Bana yağmuru anlatma ya. Babam derdi ki, midenizi başkasının ekmeğine, sırtınızı başkasının elbisesine, cebinizi başkasının parasına alıştırmayın.
Sabrıma ağır gelen insanlar var. Bardak zaten dolu, damlayana yazık olacak. Gidecek yeri değil, kalacak yeri olmalı insanın. Bir kalbin ve bir duanın içinde. Hava soğuduğunda insan gölge veren ağaçları unutur yeğen. İnsan sandıklarımız değil miydi bizi insanlardan soğutan? En büyük huzur nedir diye soracak olursan, huzurunu bozanlardan uzak dur derim. Mevlana Hazretleri der ki, dostlarını daima vefa ile hatırlayacaksın. Arayan sen ol, bulan sen, tanıyan sen ol, kucaklayan yine sen. Kula vefası olmayanın hakka vefası olmaz. Susuyorum, susuyorum, dil yarası ağırdır yani. Kimseyi kırmamak için susuyorum. İçime atıyorum sözcüklerimi, en ağır kelimelerimi. Kendime söylüyorum, bu yüzden hayatta en çok kendimi yaralıyorum. Sen hiç gözün yaşarmasın diye derin nefes almaya çalışıp gökyüzüne doğru baktın mı? Kirpiklerinin sayısını bilirdim ben. Gözlerine nasıl baktığımı sen düşün. Ben ölürsem öldü demeyin, yoruldu gitti deyin. Acı olan ne biliyor musun? Binlerce göz sana baksa da sen hep onun gözlerini arıyorsun. Çok gülüyorsun bu aralar diyorlar. Saklayacak çok acım var diyemiyorum. Her şeyden biraz kalır. Kavanozda biraz kahve, kutuda biraz ekmek, insanda biraz acı. Beraber inandık, yalnız yanıldım. Ölesiye sevmiştik, öylesine sevmişsin.
Dünyadaki en üzücü şeylerden biri, bir zamanlar birbirinin her şeyini bilen iki insanın tamamen yabancıymış gibi davranmasıdır. Her yara kitap ayracı gibi durur hayatımızda. Nerede kalmıştık deriz, devam ederiz. Noktadan sonra bitmeyen yazılar, tamamdan sonra bitmeyen konuşmalar, geçti artık dedikten sonra geçmeyen acılar var. Kadın doğası gereği zayıftır ama acıya en çok o dayanır. Kadının direncini kıran tek şey hayal ettiği erkeğin boş çıkmasıdır. Sevdiğini tüketen insanlar var. Bir de sevilmediği için tükenenler. Üzülmekten yoruldum, beni kırmalarından yoruldum, beklemekten yoruldum. Neyi beklediğimi bilmeden özlemekten de yoruldum. En çok da düşünmekten, susmaktan yoruldum. Sürekli susup içimde avazım çıktığı kadar haykırmaktan, hep kendimle baş başa kalıp, hep kendime sığınmaktan yoruldum, yoruldum, yoruldum. Ne imtihanlar misafir ettik bir bilsen hiç hesapta yokken. İyi ki acıları azaltacak dualar ezberlemişim çocukken. Bir gün bensizlik çalar kapını, benli dünleri düşünür avunursun. Sanma ki yalanlar içinde ben gibi bir doğru bulursun. Ben Ömer Hançeri. Sürekli söylüyorum, deklare ediyorum. Güzel niyetler güzel dileklerle olur. Rabbim yüreğinizdeki o güzel niyet ve dileklerinize hiçbir zaman gölge düşürmesin inşallah. Yüreğinizden sevdalar, yarınlarınızdan o güzel umutlar hiç eksik olmasın. Lütfen çevrenizdeki sevdiklerinizi sevin, sevginizi yansıtın. Hayat o kadar kısa ki aldığı hiç kimseyi geri vermiyor hayat maalesef. Hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. İyi ki varsınız. İyi ki benim candan, yürekten kıymetli ve değerli dostlarımsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.